Merhabalar, REMAXİKON Ofisi'nden gayrimenkul danışmanı Musa Sarıer. Sizlere bugün Yeni Evim kampanyasında merak edilen 15 soruyu yanıtlıyorum. Kampanya 81 ilde geçerli olacak ancak ilk etapta 100.000 konut ile sınırlandırıldı. Konut bedelinin %10'u peşin olarak alınacak, dileyen daha fazlasını ödeyebilecek. Sıfır evler başta olmak üzere Emlak Konut Genel Müdürlüğü'nün ürettiği projeler ile Türkiye Müteahhitler Birliği'ne bağlı olan şirketlerin projeleri, 81 ildeki firmaların ürettiği büyük ve küçük ölçekli tüm projeler bu proje kapsamında dahil olacaktır. 0.69'dan başlayan vade farkı ile 15 yıl vadeli hane gelirinin %40'ını geçmeyecek taksit bedelleri belirlenecektir. Burada örnek vermek gerekirse 0 ile 2 milyon arasında 0.69 vade farkı, 2 ile 4 milyon arasında 0.79 vade farkı, 4 milyon ve üzerinde ise 0.99 vade farkı oranı ile belirlenecektir. 18 yaş üstü bankaların kredi vermeye uygun olan her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu kampanyadan yararlanacaktır. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, Antalya, Mersin ve Muğla illerinde konut almak isteyen vatandaşlarımızın o ilde en az bir yıl ikamet etme şartı aranacaktır. Diğer illerde ise herhangi bir ikamet şartı bulunmamaktadır. Kampanyadan yararlanacak kişinin son bir yıl içerisinde konut satmamış olması gerekiyor. Ölüm, boşanma gibi mücbir sebepler dışında 5 yıl boyunca evler satılamayacak. Eşlerden birinin üzerinde konut olması halinde başvuru yapılamıyor. Ancak hanede 18 yaşını geçmiş ve SGK kaydı bulunan genç ise hanede konut olması halinde bile başvuru yapabilir.
16 Ocak itibariyle proje başvuruları başlayacak ancak herhangi bir ödeme alınmayacaktır. Konut almak isteyen bulduğu daire ile devlet bankalarına veya katılım bankalarına başvuru sağlayacak. 81 ilde bitmiş konutlar, devam eden konutlar, bankalarla garantörlük sözleşmesini yapmış yeni projeler kampanyaya dahil olacaktır. 16 Ocak itibariyle konut üreticisinden konutunu bulan vatandaşlarımız herhangi bir kura çekilişi olmadan kampanyaya başvurabileceklerdir. Hisseli tapusu olan, kooperatif ortaklığı bulunan, bağış yoluyla veya ivazsız herhangi bir yöntemle tapusu bulunan vatandaşlarımız bu kampanyadan faydalanamayacaktır. Ancak kırsal kesimde tapu sahibi olan veya devre mülk sahibi olan vatandaşlarımız bu kampanyadan faydalanacaktır. Kampanya ile alakalı detaylı bilgi edinmek isterseniz aşağıya bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz.